Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine karşınızdayız. Hande Erçel ve Gamze Erçel'in mükemmel görüntüleri yine gözleri kamaştırmaya devam ediyor. Evet arkadaşlar, Hande Erçel yine yakınlarıyla, annesi, babası, dedesi, babaannesiyle birlikte muhteşem görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Sizler için her zamanki gibi mükemmel çiftimizden mükemmel paylaşımlar yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, olağanüstü görüntülerimiz geliyor ki yine severek izleyeceksiniz. Aşk dolu görüntülerimizin devamı da sizler için gelecektir. Evet arkadaşlar, sizler için daha da güzel görüntüler getireceğiz. Şimdilik bizden bu kadar.